Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolayından bir haşhaşlı çörek tarifi vereceğim. Böyle kat kat, tel tel, yumuşacık, harika bir çörek hazırlayacağız. Hemen yapılışına geçiyorum. Karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. 1 su bardağı ılık suyumu ekliyorum. 1 paket instant maya. Eğer instant mayanız yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve bunları şöyle bir karıştıracağım. Maya ve şekerimi erittikten sonra içerisine bir yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve şimdi azar azar unumu ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. 2 bardak unumu ilave ettikten sonra şöyle bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuzumu da ekliyorum. Ve hamurumu yoğuruyorum. 5,5 su bardağı un ekledim. Böyle görmüş olduğunuz gibi oldukça yapışkan bir kıvamda bir hamur. Şimdi bu aşamadan sonrasında daha fazla un ilave etmeyin. Çünkü hamurumuz oldukça yumuşak olmalı. Bu noktada elinize ara ara hafiften böyle yağ alarak güzelce hamurumuzu yoğuralım. Şöyle 4-5 dakika boyunca. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi üzerini kapatacağım. Üzerini bu şekilde kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken biz de haşhaşlı harcımızı hazırlayalım. Şöyle bir su bardağı dolusu haşhaş ezmemi kabımın içerisine aktarıyorum. Yaklaşık 250 gram haşhaş var. Ve bunun üzerine şöyle 4 yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. İsterseniz şeker miktarını artırıp azaltabilirsiniz veya hiç eklemeye de bilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ve şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ aldım yanıma ama önce şöyle yarım çay bardağını ekleyeceğim. Kıvamına bakıp daha sonra gerekirse devamını ilave edeceğim. Şöyle güzelce karıştıralım.
1 çay bardağı sıvı yağın hepsini ekledim. Güzelce karıştırdım. Kıvamı bu şekilde. Sıvı yağ miktarı haşhaş ezmenize göre fark edebilir. Kimi haşhaş ezmeleri biraz daha katı kıvamlıyken kimisi biraz daha cıvık kıvamlı oluyor. Ona göre göz kararı ekleyebilirsiniz. Şimdi mayalanan hamurumun üzerine açıyorum. Hamurun bir havasını alacağım. Şöyle. Ve tezgahıma biraz sıvı yağ gezdireceğim. Ve hamurumu tezgaha alıyorum. Şöylece hamurumu toparlıyorum. Ve yine yanıma tabii ki sıvı yağımı aldım. Ara ara sıvı yağından yardım alarak elimle hamurumu güzelce bir açacağım. Şöyle arada yağlayalım. Güzelce hamurumuzu açalım. Bu şekilde açtım. Şimdi üzerine haşhaşlı ezmemden gezdireceğim. Ve şöylece her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Her tarafını güzelce sürdüm. Şimdi şöylece katlayacağım hamurumu.
Ve yine şu katına da az haşhaş ezmesinden süreceğim. Ve diğer tarafı da şöylece üstüne gelecek şekilde kapatıyorum. Şöyle elimle biraz bastırıyorum. Ve yine bu katına da haşhaş ezmemizden sürelim. Yine buraya da haşhaş sürdükten sonra şöylece katlıyoruz. Şöyle üzerine hafif un serpeceğim. Ve merdanemle demiş olduğum gibi açacağım. Şimdi bir bıçakla şöyle iki parmak kalınlığında hamurumu parçalara ayırıyorum. Hamurumu 11 parçaya ayırdım. Bu şekilde şeritler haline getirdim. Şimdi şöyle hafif sündürerek şu şekilde buruyorum. Birbirinin zıt yönünde çeviriyorum. Ve daha sonrasında şuradan başlayarak şöylece kendi etrafında sarıyorum. Ve son kısmını da şöylece altına veriyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine koyuyorum.
Yine bir kez daha göstereceğim. Şöyle birbirinin zıt yönünde çevirelim. Ve daha sonrasında kendi etrafında saralım. Hamurumun hepsini şekilledim. Şimdi yarım saat kadar tepsi mayası vereceğim. Tepsi mayası da verdikten sonra üzerine yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar da süt ekledim. Şöyle güzelce sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra şimdi çöreklerimi 200 derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında pişmeye gönderiyorum. Haşhaşlı çöreğimi fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda 25 dakika içerisinde pişti. Çıkardıktan sonra üzerini temiz bir bez ile örttüm. Soğumaya bıraktım. Şimdi sizlere dokusunu da göstereyim. Gerçekten müthiş olmuş. Hem dokusu hem tadı, kıvamı harika. Bakın. Tel tel, kat kat görüyorsunuz katlarını, yumuşaklığını. Mükemmel olmuş kesinlikle. Bu şekilde bir çırpıda çok lezzetli çörekler yapabilirsiniz. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.